Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhabalar, erişilebilir iPhone'cuların değerli takipçileri. Yepyeni bir içerikle ve anlatımla daha karşınızdayız. iPhone cihazlara reset nasıl atılır, RAM temizliği nasıl yapılır, hazırsanız geçelim anlatımımıza. iPhone'lara reset nasıl atılır, RAM temizliği nasıl yapılır? iPhone 6s dahil ve altındaki modellerde reset kapatma tuşu ve yuvarlak home tuşu aynı anda basılarak yaklaşık 10-15 saniye arası basılı tutulması halinde reset atılıyor. Görenler telefon ekranına bir Apple logosu düştüğünü belirtiyorlar bilginize. iPhone 7 serilerinde ise, kapatma tuşu ile ses kısma tuşu aynı anda basılı tutularak yaklaşık 10-15 saniye arası beklerseniz reset atılmış oluyor. iPhone 8 ve üstü bütün modellerde ise reset şu şekilde atılır: önce ses açma tuşuna basıp bırakılır, sonra ses kısma tuşuna basıp bırakılır, daha sonra kapatma tuşuna basıp basılı tutulur, o da yaklaşık 10-15 saniye arasında basılı tutması halinde reset atılmış olur. Değerli takipçilerimiz, RAM temizliği ise, Home tuşu olan bütün telefonlarda aynı şekilde yapılıyor. Kapatma tuşuna basıp basılı tutulur, kapat sesini duyunca, kapatma tuşu bırakılıp, Home tuşuna basıp ekran gelene kadar basılı tutulması halinde RAM'i temizlemiş olacağız değerli takipçilerimiz. Home tuşu olmayan telefonlarda yani X serilerinde ise, ayarlar, genel, en altta sistemi kapat seçeneğine tıklayın, kapat ekrana gelmiş olacak. Assistive Touch menüsünü daha önceden etkinleştirmemiz gerekiyor. Kapat sesini duyunca, Assistive Touch denen seçeneğe tıklayarak, ana ekran dediği yere tıklayarak RAM'i temizlemiş olacağız. Değerli takipçilerimiz, bu işlemlerin hiçbirinde hiçbir şekilde veri ve ortam silinmesi olmaz. Videolarımızı beğenmeyi, faydalı buluyorsanız çevrenizle paylaşmayı, bu tür içeriklerden anında haberdar olabilmek için bildirim zil seslerinizi aktif etmeyi unutmayın. Yepyeni bir videoyla buluşmak dileğiyle, hoşçakalın.